Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimiz ashabını ve bizleri okumaya teşvik etmek için sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: Men qara'a harfen min kitabillah felehu hasenetun vel hasenetu bi aşri emsaliha. Kim diyor Peygamber Efendimiz Allah'ın kitabı olan şu Kur'an'dan bir harf, bir harf okursa onun için on sevap var diyor Peygamber Efendimiz. Bir harfe Allah'ın kitabında on sevap veriliyor muhterem kardeşlerim. وَلَا أَقُولُ elif la mim harfan. Elif la mim bir harf olduğunu söylemiyorum. Elif la mim el elifu harfun vel lamu harfun vel mimu harfun. Elif la mim deyince üç tane harf var diyor Peygamber Efendimiz. Üç tane harf. Elif la mim. Üç tane harften alacağınız sevap otuz sevaptır muhterem kardeşlerim. Üç harften Allah ne veriyor? Otuz sevap veriyor. Üç harfe. Kur'an'ın bir harfine Allah on sevap veriyor. Muhterem kardeşlerim, bizim çok sevaba ihtiyacımız var. Çok sevaba ihtiyacımız var. Ahirette ne büyük kavgalar olacak. Mahşerde ne büyük kavgalar, ne büyük sıkıntılar var. Bu sıkıntıları aşabilmemiz için bir sürü duraklar var. Mizan durağı var, sırat durağı var, kitapların dağıtılma durağı var, Havz-ı Kevser durağı var, Livaul Hamd sancağının olduğu durak var. Bu durakları aşabilmek için çok sağlam, sapasağlam sevaplara, hiç bitmeyen, tükenmeyen sevaplara ihtiyacımız var. Cenab-ı Allah onun için dünyadayken bize fırsat vermiş. Bol bol Allah dağıtıyor. Bol bol. Şimdi madem ki men câ ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki men câe bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilik yaparsa onun için on sevap vardır. Allah bir iyiliğe on sevap veriyor muhterem kardeşlerim. Ayet-i kerime. Ayet-i kerime ile sabit yani. Bir iyiliğe on sevap veriyor Allah-u Teala. Bir harf okumak, Kur'an'dan bir harf okumak da bir iyiliktir. Kur'an'dan bir harf okumanın karşılığı alacağımız sevap on sevaptır. Şimdi ben Fatiha'yı bugün baktım. Dedim ki acaba Fatiha'da kaç, kaç sevap var?
Öyle ya. Fatiha Kur'an'dan mı? Kur'an'dan. Kur'an'ın ilk suresi. Acaba dedim Fatiha'da kaç harf var, kaç sevap alıyoruz? Çok merak ettim yani. Bir Fatiha okuyoruz. Günde namazlarda kırk defa Fatiha okuyoruz. Doğru mu? kırk defa. Acaba bir Fatiha'dan kaç sevap alıyoruz? Muhterem kardeşlerim, bir Fatiha'dan bin küsür sevap alıyoruz. Yani sayabilirsiniz harflerini. Harflerini sayın ve onla çarpın. Çıkan sayıyı onla çarpın. bin elli sevap var. bin sevap diyelim en az. Bu da en azı yani. O yani bire on veriyor ya, on katı. Cenab-ı Allah isterse bunu yedi yüze kadar çıkarır. yedi yüz katına kadar arttırabilir yani. Ama en az bir Fatiha'dan bin sevap veriyor Allah. Bir Fatiha'dan bin sevap veriyor. Aman ya Rabbi. Şu, şu cömertliğe bakar mısınız? Mevlamızın cömertliğine bakar mısınız? Şimdi bizim devamlı Kur'an okumamız lazım. Öyle ya. Bin bin almamız lazım. Bin bin. Bin bin veriyor Mevla Teala. Şimdi hani ölülerimizin arkasından Fatiha okuyoruz. Bir Fatiha ölüye ne gidiyor? Bin sevap gidiyor. Bin sevap. Bir Fatiha'dan ölüye bin sevap gidiyor. Bin bin yolla. Dedim ki acaba İhlas'ta ne var? İhlas suresi. Kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Muhterem kardeşlerim, bir İhlasta dört yüz sevap var. Bir İhlasta, bir İhlasta dört yüz sevap. Aman ya Rabbi. Men qara'e kul huvallahu ahad aşra merratin bünye lehu kasrun fil cennet. Bir kimse diyor Peygamber Efendimiz on İhlas okursa, kaç? on İhlas okursa hemen anında kendisine cennette bir köşk inşa ediliyor. Peki madem ki bir ihlasta dört yüz sevap var, on ihlasta kaç sevap var? dört bin sevap var. Demek ki dört bin sevabı Allah ne veriyor cennette? Bir köşk veriyor. dört bin sevaba Allah cennette bir köşk veriyor. Hayatımızın, sağlığımızın, vaktimizin kıymetini bilelim muhterem kardeşlerim. Hayatımız film seyrederek, dizi seyrederek, gazete okuyarak, roman okuyarak boşa geçmesin. Allah için. Allah için bak, roman okuyana, gazete okuyana, film seyredene hiçbir şey vermiyorlar. Ama bir ihlasa, bir Fatiha'ya Cenab-ı Allah ne sevap veriyor. Bir insan bu saatten sonra Kur'an öğrenmeden, Kur'an okumadan durabilir mi?